Evinizi düzenli olarak temizliyor ve her şeyin pırıl pırıl olduğunu mu düşünüyorsunuz? Peki ya birçok insanın her gün bakteri ve kir barındıran yerleri gözden kaçırdığını söylesem? Bu unutulmuş köşeler sağlığınızı ve tüm ailenizin refahını etkileyebilir. Bugün muhtemelen hiç temizlemeyeceğiniz ama kesinlikle temizlemeniz gereken 10 yeri keşfedeceksiniz. Her biri tahmin ettiğinizden daha fazla kir barındırıyor. Sonuna kadar benimle kalırsanız sadece nereye bakmanız gerektiğini değil, aynı zamanda bu lekelerin nasıl hızlı ve etkili bir şekilde temizleyeceğinizi de öğreneceksiniz. Bunu bilmek neden önemli? Çünkü temiz bir ortam hem sizin hem de sevdiklerinizin sağlığı için iyidir. Ya da belki de bu unutulmuş yerler evinizde sık sık enfeksiyon veya alerjiye sebep oluyordur. Çok zaman almayacak ama muhteşem sonuçlar verecek basit yöntemler öğreneceksiniz. Gerçek bir keşfe hazır mısınız? Günde onlarca kez dokunduğunuz bir yerden başlıyoruz. İpucu 1. Kapı kolları ve ışık anahtarları. Bir an düşünün. Kapı kollarına ve anahtarlara günde kaç kez dokunuyorsunuz? Muhtemelen düşündüğünüzden daha fazla. Ve en son ne zaman temizlediniz? Bu küçük yüzeyler gerçek birer bakteri yuvasıdır. Evdeki herkes, misafirler de dahil olmak üzere onlara dokunur. Marketten döndükten sonra, tuvaleti kullandıktan sonra, yemek yemeden önce tüm mikroplar buraya yerleşir. Doğru şekilde nasıl yapılır? Düzenli olarak dezenfektan mendil veya sirkeli nemli bir bez hazırlayın. Evinizdeki tüm kapı kollarını, kapı, dolap ve çekmece kulpları silin. Özellikle banyo ve mutfaktaki ışık anahtarlarını unutmayın. Bunu haftada bir veya aile üyeleriniz hasta olduğunda her gün yapın. Sadece 10 dakika sürer ve sonuç ne mi olur? Evde dolaşan bakteri sayısı önemli ölçüde azalır. Aileniz daha az soğuk algınlığına yakalanır. Özellikle banyo kapı kollarına dikkat edin. Zararlı mikroorganizmalar en çok buralarda birikir. Ayrıca buzdolabı ve ocak kulplarına da dikkat edin. Özellikle yemek pişirirken sık sık dokunursunuz. Basit bir alışkanlık sağlığınızda büyük bir fark yaratır. Peki ya siz yatak odanızın ışık düğmesini en son ne zaman temizlediniz? İpucu 2. TV kumandası ve telefonlar. Televizyon kumandanızın klozet kapağından daha kirli olabileceğini biliyor muydunuz? Kulağa inanılmaz geliyor ama araştırmalarla doğrulanmış gerçek bir gerçek. Mantıklı düşünün. Uzaktan kumanda kanepede duruyor, yere düşüyor ve elden ele dolaşıyor. Evdeki herkes ona dokunuyor, çoğunlukla da kirli ellerle. Televizyon izlerken atıştırmalık yemek, yiyecek parçacıklarının ve yağın düğmelere bulaşmasına neden oluyor. Ev telefonları ve cep telefonları için de durum benzer. Bu cihazlar her yerde, banyoda, mutfakta, dışarıda.
Peki, onları en son ne zaman temizlediniz? Uzaktan kumandanızı haftada bir temizleyin. İzopropil alkolle hafifçe nemlendirilmiş bir pamuklu çubuk kullanın. Tuşların arasındaki boşlukları nazikçe temizleyin. Telefonunuzu dezenfektan bir mendille silin. Kulaklık girişlerine dokunmamaya dikkat edin. Peki bu neden bu kadar önemli? Bu nesneler genellikle yüzümüze yakındır. Uzaktan kumandadaki bakteriler cilt sorunlarına, telefondaki bakteriler ise üst solunum yolu enfeksiyonlarına yol açabilir. Kulaklıklarınızı ve şarj cihazlarınızı unutmayın. Bunlar da kir ve bakteri biriktirir. Bu eşyaları düzenli olarak temizlemek evinizin hijyenini önemli ölçüde artıracaktır. İpucu 3. Çöp kutusunun içi. Çöp kutunuzun dışını temizliyorsunuz. Peki ya içini? Bakteriler ve kötü kokular orada yuvalanıyor. Çöp poşeti kullanıldığında bile yiyecek artıkları ve sıvılar çöp kutusunun dibinde birikerek bakteri, küf ve sinekler için bir cennet oluşturur. Hoş olmayan koku ise buzdağının sadece görünen kısmı. Çöp kutusunu haftada bir kez dışarıya veya banyoya çıkarın. Sıcak sabunlu su ve biraz çamaşır suyu veya sirke ile yıkayın. Tüm köşelere ulaşmak için eski bir fırça kullanın. Yıkadıktan sonra yeni bir torba yerleştirmeden önce sepeti iyice kurulayın. Nem, bakterilerin üremesi için mükemmel bir ortamdır. Hoş olmayan kokuları emmesi için sepetin altına biraz karbonat serpebilirsiniz. Bu, özellikle mutfakta önemlidir. Çünkü çöp kutusu yemek artıklarıyla dolar. Ancak banyo ve yatak odalarındaki çöp kutularını da unutmayın. Onların da düzenli olarak temizlenmesi gerekir. Sonuç? Evinizde ferah bir koku ve yazın çok daha az sinek, mutfağınız daha güzel kokacak ve farkı tek yıkamadan sonra hissedeceksiniz. Eğer bu ipuçları işinize yaradıysa kanala abone olun, zile tıklayın ve yorumlara evinizde değişikliklere nereden başlayacağınızı yazın. İpucu 4. Mutfak dolabı ve çekmece kulpları. Mutfak dolaplarınızı günde kaç kez açıyorsunuz? Yemek pişirirken, temizlik yaparken, baharat ararken o kulplar ellerinizdeki yağ, yemek artıkları ve bakterileri toplar. Lavabo ve ocak yakınındaki dolap kulpları özellikle hassastır. Yemek buharları, yağ sıçramaları ve nem metal ve plastik yüzeylerde birikir. Yağ tozla karışarak yapışkan bir tabaka oluşturur. Bu tabaka daha fazla kiri çeker. Birkaç hafta sonra kulplar yapışkan hale gelir ve dokunulduğunda rahatsız edici bir his bırakır. Tüm mutfak kulplarını haftada bir silin. Ilık su ve bulaşık deterjanı kullanın. Daha zorlu lekeler için biraz karbonat ekleyin. Yağları çıkarmak için harikadır. Buzdolabınızın, bulaşık makinenizin ve fırınınızın kulplarını unutmayın. Bunlara özellikle sık sık, çoğunlukla kirli veya ıslak ellerle dokunursunuz.
Saç kurutma makinesi bunları hızlı bir şekilde kurutmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca çatal, bıçak ve tabak çekmecelerinin kulplarını kontrol etmeyi unutmayın. Bu alanların temizliği mutfak hijyeni için çok önemlidir. Yemekleriniz daha güvenli ve yemek pişirmek daha keyifli olacaktır. Düzenli temizlik mutfak dolaplarınızın ömrünü de uzatacaktır. Yağ ve kir, korozyona ve renk bozulmasına neden olabilir. İpucu 5. Çamaşır makinesinin altı ve yanları. Çamaşır makinesi temizlemesi gereken bir cihazdır. Ama kendini temizler mi? Tabanı, yanları ve altındaki boşluklar genellikle tatsız sürprizleri gizler. Çamaşırlardan gelen nem, çamaşır makinesinin yanlarına yerleşip yere damlayarak küf ve bakteri oluşumu için ideal koşullar yaratır. Hoş olmayan çamaşır makinesi kokuları genellikle bu kaynaktan kaynaklanır. Çamaşır makinenizin altında toz, saç ve deterjan kalıntıları birikir. Bu kalıntılar havalandırma sorunlarına yol açabilir ve makinenin performansını etkileyebilir. Çamaşır makinenizi ayda bir duvardan uzaklaştırın. Yanlarını nemli bir bez ve sirkeyle temizleyin. Altındaki zemini süpürüp yıkayın. Ayrıca hortumlardan su damlayıp damlamadığını kontrol edin. Çamaşır makinesinin filtrenin bulunduğu alt kısmına özellikle dikkat edin. Bu alan genellikle ıslak ve kirlidir. İyice temizleyin ve kuru olduğundan emin olun. Çamaşır makinesinin arkasındaki alanı unutmayın. Toz ve nem orada birikir. Bu alanda iyi havalandırma, küf sorunlarını önlemek için çok önemlidir. Daha temiz bir çamaşır makinesi, daha taze çamaşırlar ve daha uzun bir kullanım ömrü anlamına gelir. Çamaşırlarınız daha güzel kokar ve tamir masraflarından tasarruf edersiniz. Devam etmeden önce size kısaca bir şey söyleyeyim. Evden çalışarak ve karlı bir işe dönüşebilecek bir şey öğrenerek gerçekten ek gelir elde etmek istiyorsanız, size sıfırdan el yapımı sabunlar yapmayı, hangi malzemeleri kullanacağınızı ve bunları müşteri kazanmak için nasıl satacağınızı gösteren eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantıyı ilk sabitlenmiş yorumda bulabilirsiniz. Unutmayın, bu özel indirim yalnızca aboneler için geçerlidir ve yalnızca birkaç gün sürecektir. Sonrasında fiyat normale dönecektir. Şimdi videoya dönelim. İpucu 6. Dolap ve mobilya üstleri yukarı bakın. Mutfak dolaplarınıza, buzdolabınızın üst kısmına, yüksek raflara. Buralar gözden uzaktır. Ancak buralarda düzenli olarak kir birikir. Toz, yemek dumanı, duman, yağ. Bunların hepsi yüzeye çıkar ve yüksek yüzeylere yerleşir. Birkaç ay sonra yapışkan bir tabaka oluşur ve daha fazla kir çeker. Bu alanlar mutfakta özellikle sorunludur. Yemek buharları tüm yüzeylere biriken yağ parçacıklarını taşır. Buzdolabının üst kısmı bu tür lekeler için gerçek bir mıknatıstır.
Her 2 ayda bir sağlam bir merdiven veya tabure kurun. Tüm yüksek yüzeyleri nemli bir bez ve yağ çözücü temizleyici ile silin. Mutfak dolaplarından başlayıp buzdolabı, mikrodalga fırın ve diğer uzun boylu ev aletlerine geçin. Geri kalan odalarda ise gardıroplara, raflara ve tavan lambalarına odaklanın. Zor noktalara kolayca ulaşmak için teleskopik toz alma aparatlarını kullanın. Güvenliği unutmayın, sallanan sandalyelere tırmanmayın. Yüksek tavanları temizlemek evinizdeki hava kalitesini önemli ölçüde artıracaktır. Daha az toz, daha az alerjen ve tüm aile için daha iyi bir refah anlamına gelir. İpucu 7. Gıda kaplarının ve kutularının içi, unu bir kapta saklıyor musunuz? Peki yağ, pirinç, şeker veya tahıl? Bu kapların içini en son ne zaman temizlediniz? En hava geçirmez kaplar bile önceki içeriklerinin kalıntılarını biriktirir. Un beyaz bir tabaka bırakır, şeker karamelize olabilir ve tahıl gevreği parçalanabilir. Bu kalıntılar gıda güveleri ve diğer zararlılar için ideal bir yaşam alanı sağlar. Eski yemek artıkları taze ürünlerin lezzetini de etkileyebilir. Bayat un veya bayat pirinç yeni ürünlere hoş olmayan bir tat bırakır. Yeniden doldurmadan önce kabı tamamen boşaltın. Ilık sabunlu suyla yıkayın ve iyice kurulayın. Köşelerde herhangi bir kalıntı kalıp kalmadığını kontrol edin. Un ve şeker kaplarına özellikle dikkat edin. Bu ürünler kolayca topaklanır ve çıkarılması zor kalıntılar oluşturabilir. Tüm köşelere ve çatlaklara ulaşmak için bir fırça kullanın. Ayrıca evcil hayvan mama kaplarına dikkat edin. Eski mamalar bozulabilir ve böcekleri çekebilir. Düzenli yıkamak mamanın tazeliğini uzatacak ve evcil hayvanınızı mutlu edecektir. Temiz kaplar ürünleri daha uzun süre taze tutar ve haşere sorunlarını azaltır. Kileriniz daha güzel kokar ve yiyeceklerinizin güvende olduğunu bilerek içiniz rahat olur. İpucu 8. Dolap kapaklarının içi. Dolaplarınızı her gün açıyorsunuz. Peki hiç içine baktınız mı? Bu yüzeyler parmak izlerini, tozu ve diğer kirleticileri toplar. Mutfak dolapları özellikle sorunludur. Yemek buharları, yağ sıçramaları ve nem kapıların iç kısmında birikir. Lavabonun altındaki dolaplar da neme maruz kalır ve küf oluşumuna neden olabilir. Banyoda dolap kapakları da dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Duş ve küvetlerden gelen nem, kozmetik ürünleri ve diş macunları leke bırakabilir. Ayda bir kez tüm dolapları açıp kapaklarının içlerini silin. Çok amaçlı bir temizleyici ile nemli bir bez kullanın, yağlı mutfak lekeleri için biraz sirke ekleyin. Kapının alt kenarlarına özellikle dikkat edin. Kirin birikme eğilimi buralardır. Menteşeleri de kontrol edin. Silinip yağlanması gerekebilir. Lavabonun altındaki dolaplarda nem veya sızıntı olup olmadığını kontrol edin.
Küf bulursanız mantar ilacıyla tedavi edin ve havalandırmayı iyileştirin. Temiz dolap kapakları sadece estetik açıdan hoş görünmekle kalmaz, aynı zamanda mobilyalarınızın ömrünü uzatır ve depolama koşullarını iyileştirir. İpucu 9. Saksı altlıkları ve bitki alanları. Evde saksı bitkileriniz var mı? Harika. Ama altlarını temizlemeyi ihmal etmiyor musunuz? Saksı altlarında, desteklerde ve bitkilerin etrafındaki boşluklarda kolayca kir birikiyor. Bitkileri sulamak genellikle suyun dökülmesine neden olur. Nem tozu çekerek çamurlu alanlar oluşturur. Toprak artıkları, yapraklar ve hatta küçük böcekler tabaklara yerleşir. Büyük bitkilerin altındaki alan, örümcek ağları, toz ve kaybolan eşyalar için gerçek bir cennettir. Işık buraya nadiren ulaştığı için sorunlar fark edilmeden gelişebilir. Haftada bir kez saksıları kaldırıp tabaklarını kontrol edin. Ilık suyla yıkayıp iyice kurulayın. Bitkilerin altındaki zemini süpürüp yıkayın. Ayrıca paspaslardan zemine veya mobilyalara su sızıp sızmadığını kontrol edin. Uzun süreli nem lekelere ve hasara neden olabilir. Gerekirse ek koruyucu paspaslar kullanın. Bitkilerinizin etrafındaki ölü yaprak ve dallara dikkat edin. Bunları düzenli olarak temizleyin. Zararlıları çekebilir ve hoş olmayan kokulara neden olabilirler. Pencere kenarlarına koyduğunuz bitkilere dikkat edin. Altlarında toz ve kir birikebilir ve yoğuşma lekelere neden olabilir. Bitkilerinizin etrafındaki temiz bir alan, evinizde daha sağlıklı bitkiler ve daha temiz hava anlamına gelir. Yeşil evcil hayvanlarınız temiz bir ortamda daha iyi büyür. İpucu 10. Tavan vantilatörleri ve havalandırma delikleri. Tavan vantilatörünüze bakın. Kanatlardaki toz tabakasını görüyor musunuz? Peki ya banyo havalandırmaları? Bu alanlar kir ve alerjenler için gerçek birer tuzaktır. Tavan vantilatörleri çalışırken her taraftan toz toplar. Kanatlar kalın bir tabaka ile kaplanır ve vantilatör her çalıştırıldığında bu toz odanın her yerine sıçrar. Banyo ve mutfak havalandırmaları da nem, yağ ve koku biriktirir. Tıkalı havalandırmalar etkili bir şekilde havalandırma sağlamaz ve nem ve küf sorunlarına yol açar. Fanı sigortadan çıkarın. Kanatlara ulaşmak için teleskopik bir süpürge veya uzun saplı nemli bir bez kullanın. Her bir kanadı ayrı ayrı silin ve hareket yönüne dikkat edin. Havalandırma ızgaralarını bağlantılarından sökün veya çıkarın. İzgaraları yağ çözücü bir maddeyle ılık suda yıkayın. İzgaraların arkasındaki havalandırma deliklerini de temizleyin. Banyo vantilatörleri için motorda saç veya toz olup olmadığını kontrol edin. Kalan kalıntıları bir fırça veya elektrikli süpürgeyle nazikçe temizleyin.
Bu tür temizlik için minimum 4'te bir temizlik yeterlidir. Yazın, vantilatörler daha sık çalıştığında daha sık temizlik yapın. Temiz vantilatörler, evinizde daha iyi hava kalitesi ve daha düşük elektrik faturaları anlamına gelir. Cihazlarınız daha verimli ve sessiz çalışacak ve daha temiz hava soluyacaksınız. Temizlik yaparken muhtemelen gözden kaçırdığınız 10 yer, artık gizli kir ve bakterileri nerede arayacağınızı biliyorsunuz. Bu yerlerin her biri ailenizin sağlığını ve konforunu etkileyebilir. İster bakteri dolu kapı kolları, ister unutulmuş dolap kulpları veya tozlu tavan vantilatörleri olsun, tüm bu yerler dikkatinizi hak ediyor. Hepsini aynı anda temizlemek zorunda değilsiniz. Haftada bir yer seçin ve sistematik olarak yeni alışkanlıklar kazandırın. Unutmayın, bu unutulmuş köşeleri düzenli olarak temizlemek sağlığınıza bir yatırımdır. Daha az bakteri, daha az hastalık demektir. Temiz hava, daha iyi bir sağlık demektir. Düzenli bir ortam ise tüm ailenin ruh halini olumlu etkiler. En önemli şey başlamak. Mükemmel anı beklemeyin. Bugün bu listedeki bir yeri seçin ve temizleyin. Biraz çabanın ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini göreceksiniz. Bugün nereden başlayacaksınız? Hangi ipucu size en çok yardımcı oldu? Ya da belki evinizde dikkat edilmesi gereken unutulmuş başka bir alan mı keşfettiniz? Daha basit ve etkili fikirler mi arıyorsunuz? Abone olun ve bildirimleri açın. Her hafta yeni içerikler yayınlanacak. Birlikte evinizi ve günlük hayatınızı daha basit ve keyifli hale getireceğiz. Temiz bir ev, mutlu bir evdir ve atılan her küçük adım büyük değişime yol açar.